Bu kadın ritmik dokunuşlarla yanağına vuruyordu. İlk bakışta anlamsız görünen bu hareket aslında duruşma salonundaki erkek arkadaşına sessizce iletilen bir mesajdı. Kadın onun kurtuluşu için ne yapması gerektiğini öğrenmek istedi. Adam anlamlı bir bakış attı ve göz kırparak gizli mesajını iletti. Kadın mesajı hızla defterine işledi. Son karar verilmişti. Yargıç adamın 2 gün içinde idam edilmesine hükmetti. Kadın bir an bile oyalanmadan belirtilen noktaya doğru hareket etti. Araç hedefe ulaştığında taş kapı ağır bir gürültüyle açıldı ve kadın adamın gizli sığınağına adım attı. Kendisine verilen şifreyi girdiğinde bariyer açıldı. İçinde parlayan tüplerle dolu sayısız kimyasal vardı. Kadın bir an duraksayıp sarı renkte olanı eline aldı. Ertesi gün planını uygulamak için hazırlandı. Bakan yardımcısının ofisine girerek cazibesini kullanmaya başladı. Bakan karşısında duran böylesine çekici kadının güzelliğiyle zihni bulanarak ne yapacağını bilemedi ve onun için her şeyi göze almaya razı oldu. Kadın bunu fırsat bilerek idamın tarihini ertelemesini talep etti. Tüm bu ince hesaplar ve gizli planlar sonunda kadın amacına kavuşabilecek mi?